Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Call of Duty oynayacağız. Bu sefer takımlı ölüm maçı oynuyoruz arkadaşlar. Takımlı ölüm maçı uzun süredir oynamıyordum ben. O rakipte yedinci günde kırmızı adamını alan biri var. Ben neden bunu aldım? Başka bir silah almam lazım. Elindeki silah Rus yetmiş dokuzu ama güzel ya, bunlar da idare eder ama bu böyle şey diye hoş gelmedi bana. Su akıyor. Nereden akıyor az önce? Heh. Yok, akmıyor. İçinde su var bunun, akmıyor. Lan sen oradan öldüremeyeceğimizi mi akıl ettin? Aa, aa yeni geldi. Başka biri geldi. Dur lan, dur lan, dur lan. Dur, dur, dur. Dur. Roket çakarım ha sana. Roket çakarım. Hele bir siz yan yana gelin. Öyle çakarım ben. O bir gebersin. Nasıl gebermedi o benim roketime? Aa vallahi gebermemiş. Lan ne geliyor? Küçük küçük adımlarla geliyorsun. Gibi gel oynayalım, kazanalım. Ne küçük küçük geliyorsun? Büyük operasyon mu yapıyorsun? Sanki İstanbul'u kurtarma operasyonundaymışız gibi davranıyor ya. İstanbul kurtarma operasyonu. İstanbul ölme operasyonu. Allah'ım öyle bir öldürmüş ki. Sinek gibi yapıştım yere ya. Zamık sineğini biliyor musunuz? Zamık diye yapışır uçarken her zaman. Öldürdüğümü gösteriyor. Birazdan öldüğümü gösterecek. Evet. Bu adamlar neden böyle pro olmuş arkadaşlar? He, git git gelişe gelişe. Biz biz gelişe gelişe adamlar da gelişiyor. Ondan olmasın. Allah'ım ben onunla çarpıya basmadım. Ben onunla çıkmaktan basmadım. Çıkmadım. O roket diyor, roket diyor. Bir yerde roket vardı ya, gitmiş. Gitmiş o zaman almadım. Adam vardı.
Adamlar da bir oradan bir oradan doğuyor ya arkadaşlar. Öyle bir şey ki adamlar bir oradan bir oradan doğuyor. Bu arada şunu değiştireceğim. Bir L iki yirmi dört var. Bir S yetmiş dokuz U var zaten. <gasps> Arkadaşlar zammık sineği gibi yapıştık ya. Biliyor musunuz onu? Zammık sineği, zammık zammık. Tam bir zammık gibi yapışır uçarken. Ben kanadı kırık zammık sineğiyim. Yani önceden ölmüş. Kanadım kırılmış önceden ölünce kan kanadım kırılmış benim. Yeter, uzatmaya gerek yok. Oo, gizli bölme bulduk. Burada, burada hiç adam yoktur. La alarm çaldıysan çal ya. Ben ne yapayım? Oo, paralar soyun paraları. Gelmiyorlar. Sanırım bunlar para da değilmiş. Kilerdeymişiz biz. Baksana çamaşır makinesi var. Bunlar da kıyafettir o zaman. Altın olacak hali yok. Yani. Ya ben neden öyle yerlere gittim? Adam öldüremiyorum ya. Normal öldürme diyor. Ya onda başka nasıl bir öldürme olabilir? Allah aşkına. Vallahi başka nasıl bir öldürme türü olabilir? <gasps> Allah'ım öldük ya Rabbim. Allah'ım. Silahımı basacağım ya Rabbim. Ya Rabbim, adam var mı? Ölmeden bakmak, basmak istiyorum da. Tamam, taktiksel oynuyoruz. Çünkü İstanbul'u kurtarma operasyonu gibiyiz. Şu an İstanbul'u kurtarma operasyonundayız şu an. Adam çıkmasını bekliyoruz. Maç bitti. Allah ya, maç bitti işte arkadaşlar. Nihai ölüm kamerasıymış. Oo. Oo. Danezis sıfır üç. Oha, bir dakika arkadaşlar, biz nasıl kazandık? Kazandığımızı yeni anladım bu arada. Vallahi yeni anladım ben. Bir dakika, bir dakika, saçma bir şey oldu. Evet arkadaşlar, sorunu düzelttim. Köşede videoyu kapatma tuşu gitmişti. Ben tekrar oynamaya kimse davet etmesin, oynamayacağım çünkü. Bu videom en kısa videoma galiba arkadaşlar. Ya neyse, bugünlük de bu kadar arkadaşlar. Bugünlük de bu kadar. Yani bu kadar. Bitti video. <laughs> Diyecek bir şey bulamıyorum. <laughs> Arkadaşlar bir like atacaktınız. Unuttum. Bir like tuşuna basın. Bir abone tuşuna basın. Bir de zilleri açma tuşuna basın. Yani zile basın.